Hoş bulduk. Nedir bu kız? Eyvallah. Eyvallah. Merhaba, saygı bizden. Gel gel gel. Merhaba. Gelin şöyle fotoğraf çekilelim.
İnşallah.
İyiyim valla, teşekkür ederim. Bunun için bunu gördük, daha iyi olduk sizlerle beraber.
Sizi gördük daha iyi olduk.
Yukarıyla. Vay. Merhaba, hoş bulduk. Bu yakışıklı kim?
Sayın Başkanımız.
Buna rağmen daha önce hizmetlerden hiç faydalanmadık. Ta ki başkanımız el atana kadar biz e, mahalle muhtarı olarak şahsım ve mahallem adına biz Lütfi Başkanımıza, efsane başkanımıza çok teşekkürler ediyoruz.
Ben özellikle başkanımın buraya gelişinden çok memnunum. Bütün arkadaşlar memnun çünkü başkanımız çok değerli bir başkanımız. Öyle bir başkanı biz rahat rahat bulamayız. Ha ben yedi yıldır muhtarım. Ben yedi yıldır sadece ve sadece Lütfi Başkanımdan e, hizmet alabildim. Ama Sayın Başkanımdan ben e, daha önce benim köyümde ayda bir defa bir saat su gelirdi. Ama şimdi çok şükür başkanımızın gelişiyle şu an yirmi dört saat su kesilmiyor bende. Yani başkanımıza biz ne kadar teşekkür etsek azdır. Ya bu yedi yılda benim köyüm yaklaşık, yani anlayacaksınız ki yüz yılın yüz yılda yapılmayan hizmetleri ben beş yılda yaptım. O da başkanımızın sayesinde. Allah razı olsun.
Her gün öncelikle Sayın Başkanımıza, muhtar arkadaşlarımıza e, ziyaretlerinden, ziyaretlerinden dolayı ev sahipliği yaptığımızdan büyük bir gurur, büyük bir mutluluk duyuyorum.
İlave yapanlar e, abonelik almakta zorlanıyorlar. Gerek su abonesi gerek gerek.
Biz Hatay'da bugüne kadar elli yılda yapılmamış işi yedi yılda yaptık. Altyapı konusunda yapmaya devam edeceğiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet.
Maşallah. Ne bu odun, ne odun? Zeytin odunu mu?
Evet.
Ovada şey yapıyorlar pamuktan.
Bizim burada zeytin var, zeytin odundan yapıyor. Onlar pamuktan yapıyor. Burada pamuk odunu var.
Elinize sağlık.
Allah razı olsun.
Güzel olmuş. Elinize sağlık.
Her zaman beklerim. Ayaklarınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Etmeye sizi de.
Hadi elinize sağlık. Teşekkürler. Merhaba. Ne yapıyor? Böyle artık böyle diyorlar. Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk. Merhaba. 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 Gençler merhaba.
Zaten kesin.
Yok yok, gerçekten Hatay'ımız güzel gidiyor.
Bin, yüz binde. Hadi muhtarım, Allah razı olsun. Hadi. Kimseye bir şey yapmayın. Görüşürüz. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi hocam görüşürüz. Pandemi sonrası Altınözü'ndeki köylerimizdeyiz. Koz Kalesi'ndeyiz. Bu üç kardeşimiz hem tesadüfen geldik bu gençlerimize güle güle diyoruz ama sonuç itibariyle de hayırlı tezkereler diyoruz.
Teşekkürler efendim.
Hadi teşekkürler, görüşürüz.
Güle güle. Güle güle. Güle güle.
Koz Kalesi'nde var, niye aynı iklim burada da? Ekiyoruz başkanım, başladı vatandaşlar ekmeye. Teşekkür ederim. Hadi teyzeciğim, Allah'a ısmarladık. Ne yapıyorsun şimdi? Kadın. Kaç çocuk? Beş tane. İyi olmadan olmaz bak.
Benim elime
İyi olmadan bu dünyada
Yok, bu bunlar az çalışır.
He?
Bunlar az çalışır.
Amin.
Her zaman senin arkandayız.
Allah razı olsun. Kimse bir şey demez.
Senin ayrı bir yerin var.
Bizim bir saklımız yok. Hadi eyvallah. Hadi. Hadi çok teşekkür ettim. Görüşürüz.